Herkese merhaba arkadaşlar, ben Adrosteia. bir ile yirmi beş level arası olan serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölümde level on sekize ulaştık. Build'imizin bütün skill'lerini aktif ettik. Bu bölümde de notlar kısmında bahsetmiş olduğum build'imizin en önemli üç Legendary özelliğini eklemeye çalışacağız. Kısaca bu özelliklerden bahsetmem gerekirse bir tanesi Twisting Blade skill'ini bufflıyor, öbürü Shadow Imbuement skill'ini bufflıyor ve üçüncüsü de genel olarak atağımızı bufflıyor. Bu özelliklerin basılacağı yerleri Gear ve Skill kısmında zaten bulabilirsiniz. Dancer'ın özelliğini Crossbow veya Bow'umuza basacağız. Imbuement özelliğini kolyeye ve Edge Master özelliğini de yüzüğe basacağız. Hızlıca bunların sebeplerinden de bahsetmek istiyorum. Blade Dancer bizim en fazla kazanım sağlayacağımız özellik olduğu için bunu direkt bow veya crossbow'a takacağız. Çünkü buraya takılan Legendary özelliği iki kat daha güçlü oluyor. Yani burada örnek veriyorum on ile yirmi arasındaysa özellik direkt yirmi ile kırk arası olacak. Kolyeye takılan yüzde elli daha fazla oluyor. Yüzüğe ise taktığınızda normal neyse o oluyor. Fakat yüzüğe takmamızın asıl sebebi leveling sırasında çok fazla yüzük değiştirmeyeceğimiz. Kolye de keza hem yüzde elli veriyor hem de çok fazla değiştirmiyorsunuz. Bunu da değiştirseniz de zaten kodeksi bizde olduğu için tekrardan materyaliniz olduğu sürece basarsınız. Materyaliniz yoksa bir kere basmışsanız da çok sık değiştirmenize gerek yok. Çünkü crossbow veya bow sizin atağınızdan ziyade verdiği statlarla sizi destekliyor. Yani orada iki üç yüzde artması veya beş dex artması çok da bir değişiklik yaratmayacaktır. Ama Legendary özelliğinin kalması çok bir değişiklik yaratacaktır. O zaman hazırsak üçüncü bölümümüze başlayalım. Evet, hemen gidelim. Hemen görevimizi verelim. Kodeksi de zindan sonu bitirdiğimiz yeni bir kodeks aldığımız için açıldığını düşünüyorum. Tamam. Şimdi bunu koyuyorum. Melik bir durumumuz yok. Şuraya geliyorum. My class only. Hemen zaten bu değil pardon. Heh, bu. Bunu da Legendary'e dönüşüyor. Bunu bastık hemen. Öbür iki kolyeyi koydum. Imbuement'ın şekli işte burada Unstable Imbuement. Bu da bizim Imbuement'ımızı bufflıyor. Yani etraftakilere de apply'liyor. Onlar da patlıyor. Bir patlarken aslında etrafta ne kadar varsa hepsine yayıldığı için onlar da patlıyor. Yani tam ortamdaki şenleniyor. Hemen yüz yedi Edge Master'ımızı basıyoruz. Tekrardan şuradan geldim. Burada yine bir tane öğrenmişiz bu arada. İşimiz yok. Edge Master'da bastım. Şu an için perfect olduk. Rerollleyelim. Şu Overpower'ı Vulnerable'la belki Yalandan rolluyorum. Close enemies de olur. Güzel. Çok uğraşmayacağım. Evet, nereye gidiyoruz? Zindana gidiyoruz. Asıl bizim olayımız şu Inner Sight. Bunu aldığımızda level yirmide geliyor. Son bir küsur level'ımız kalmış. Yolda event'a rastlarsak çok yakışıklı olur. Şurada bir event gördüm. Hadi oğlum, hadi, hadi açıl. Yes, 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 yes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bakın etrafımda dönüyor bıçaklar. İçinden geçiyoruz, içinden. Değil. Var mı vuran neden? Vurmayın oğlum, vurmayın. Nice. Sarı. Güzel. İki tane eldiven aldım. Şu an Dungeon Grind'i yapabiliriz bu arada. Ben ne diyor? Collect Animus from Animus Carriers. Tamam. İçinden geçtik. Gördüğünüz gibi şu an World Tier ikide de oynayabilirsiniz bu arada. Ama gerçekten hiç gerek yok yani. Bu arada bu işte bakın kuru kafa olarak gözüküyor. Ben bazen şöyle bir hata yapıyorum. Bunları kesiyorum. Şu animaları almadan bakın hop Shadow Step'le çıktım. Animaları almadan yola devam ediyorum. Sonra geri dönüp animaları topluyorum. Bazen hızlı <laughs> olmanın da böyle dezavantajları olabiliyor. Bizlik değil. Hemen bunu da kestik. Neymiş? O yine bir event. Okey, yaparız. Hiç sorun değil. Event bizden sorulur. Bu saatten sonra oyun bize güzel. Yanınızda eğer parti member'ınız varsa, beraber oynadığınız arkadaşlarınız varsa şu an sizi görüp neden ben de Rogue'yi açmadım veya dönüp ben de mi Rogue'yi açsam diye düşünmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi yani şu an dokuzuncu wave'deyim. Artık moblar sıkıldı gelmekten. Ben bunun bug'a... Ah, harbiden sömürmüşüz mobları. Bomba bomba. Evet, biz de F X gibiyiz be arkadaş. Şuraya bakar mısınız? Yani yürüyorum. O kadar. Bakın mesela yolda unutmuşum. Yani bahsedip de yapmamam çok komik değil mi? Bunu unutuyorum dedim ve unuttum. Yüze kadar. <laughs> Tabii ki de öyle olmaz da. Yine eventlara katılırız. Farklı zindanların görevlerini yaparız. En fazla lure'yi orada yapıyoruz çünkü. Başka zindanlar da var güzel bu arada. Belki de alışkanlık. Evet, bu event'ı da çok keyifli ve kaliteli bir şekilde tamamladık. Hemen yolumuza devam ediyoruz. O sırada yürürken eşyalarımızı da işaretleyelim. Ne? Free, prison, free, prison, prison, prison. Hemen prisonlarımızı freeleyelim. Şu bir. Şu iki.
Patlayacağım mı? Allah, neyse açtık. Oo, watch out derken bundan kastediyormuş. Onlar watch out kardeş. Bow, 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 bow. Şu üstümüzü hızlıca boşaltalım. iki saniye de olsa. Hemen Robin Hood gibi olmamış mıyız? Yeşil kırmızı. Sağ klik attım. Oo, alayım. Hemen aldığımız ufak bir upgrade. Çok iyi. on dokuz mu oluyoruz? yirmi mi oluyoruz? Uuu, yirmi oluyoruz. yirmi geldi. Shadow Imbuement'ı biz geliştirdik mi? Arkada görev var yeni duydum. Oo! Hello Mustakim. Aa, zindan bitti. Arkadaşlar Shadow Imbuement'ı ne yapmışız? Shadow Imbuement'ı vermişiz. O zaman Weapon Master şurada bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Aha da burada. Bunu vereceğiz şimdi. Şurada bir açalım ya. Gaza geldim. Güzel kesiyorum zaten. Topla topla topla. Topla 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 topla. Topla topla. Geliyorsunuz değil mi? Gel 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 gel. Olay budur ya. yirmi olduk, şey de gelmiş olması lazım. Oo, direkt açıldı. iki K gold mu ne verdi galiba. Gitgide hızlandık. Gitgide hızlandık. Gauntlet. Chaos dedi offhand oluyor arkadaşlar. One handed weapon alıyoruz. Tabii ki de one handed weapon alıyoruz. Düşünmeden one handed weapon alıyoruz. Oh, şimdi hadi oğlum yeşilleri görelim. Bu bizim çıkarttığımız X yirmi üç. Aa, yapma Volkan. İkisi de şu Dagger yerine takarsam ne kadar düşer üç yüz seksenden? Oo. Bu Dagger ne veriyor ki? All stat veriyor. Bu ne veriyor? Vulnerable veriyor. Dex veriyor. Bir upgrade diyelim. Aceleci davranma. Bu ne? Aa, buraya gidelim hemen. Şuradan ışınlanınca instant gidiyor olması lazım. Evet geldik. Hemen gemci abimize gidelim. İlla soketli düşürünce mi takacağız? Evet, soketli düşürünce takacağız. Ruby oluyordu. Şuradan seçiyorum. Craft diyorum. Görevimizi tamamlıyoruz başarıyla. Go.
Evet. Level yirmiyim. otuz altı denenebilir. Level yirmi buraya gideceğiz. Evet, buraya ışınlandık. Şimdi bunu açacağız. Burada büyük ihtimalle Stronghold var. on x hold diyor. Onu tamamlayacağız. Sonra zindanı aktif edeceğiz ve gireceğiz. Kaç? Buradan girebiliyorum ama değil mi? Aynen girdim. Hadi yapalım. Ne diyor? Explore'la diyor. Oo, oo, oo. Explore'layalım. En sevdiğimiz şey, biz Explorer'ız. Bunları keselim. Elit veriyor. Severiz. Gördüğünüz gibi yani bazen yürüyorsunuz, mob kesiyorsunuz. Bu ilk müthiş. elliye kadar sizi çok keyifli bir şekilde ilerleteceğine emin olabilirsiniz. Gerçekten yani zevk almamanız için hiçbir sebep yok. Legendary Power'ı basmadan bile ne kadar rahat mob kesiyorduk. Bastıktan sonra uber bir şekilde kesmeye başladık. Selamun aleyküm. Hemen Shadow Step'in içinden çıktım. Hadi bir final boss'u. Yeah. Let's go. Level alacağız. yirmi bir olacağız. Potumuzu fullledik. Hadi hadi day day. Bir şarj atacağım. Üzerine... Aha, görünmezlik bastı. Şurada şurada görüyorum ki. Görüyorum ama vuramıyorum. Yardırıyorum, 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 yardırıyorum. Şöyle sıçradım. Ya ne kadar rahat kestiğimizin farkında mısınız? Bitti. G G. Şuradaki çanımı tıklıyorduk. Ne yapıyorduk? Tıklayalım. Dizimizde çöktük. Selamünaleyküm ben. You are not ready yet ama I am always ready. Let's go! Hadi. Evet. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. İzlemiyorum. Ben de zaten grup olarak oynuyorum. İki arkadaşım var. Stabil beraber oynadığım. Onun dışında da tabii yeri geliyor dört kişi de oluyoruz. Aman Allah'ım. Patlıyoruz. Bir şekilde zaten hızlı kasıyorsunuz. O yüzde yirminin eksikliğini hissediyorum. Başka bir şey değil yani. Şimdi şurada bize üzerimize moblar mı atlayacak? Ne olacak? Yok, bir şey olmadı. Evet, Shadow Imbuement'ımı aktif etmek istiyorum. <laughs> Gerçekten çok iyi değil mi? Ne istiyor? Slate. Event'a geldik. Hemen Event'ı da yapalım.
Vurmayın. Gördünüz mü nasıl akıyor level? Belli değil. Her şeyi yaptık. Oy! O step text şey olabilir. Hiç önemli değil. Eldiven. Heh, bir tanesini gördük. Çok güzel. Hemen ona bir ışınlanalım. Shadow Movement'ımızı da açtık. Şöyle geriye atladım. Hep bunlar da ölsün. Evet, birini daha gördük. Ona direkt Shadow Step'le gidiyorum. Bayılttık. Sarı botumuzu düşürdük. Daha yeni bot upgrade aldık. Çok daha iyisi çıkacağını zannetmiyorum. Oo, bu da sevdiğimiz konditlerden biridir kendisi. Hemen şuradan mouse üzerine getiriyoruz. Tık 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 tık. Aa, zindan bitti. Girdik. Zindan olayı bitti sanırım. Bakıyorum. Yani bir çılgınlık yapıp bunu deneyebiliriz. Denenmemeli bu arada. Bir tavanımızı atalım biz önce. Ayranımız dökülmesin. Hemen üstümüzü boşaltalım. Şu canı da bir fulle. At. Şurada Blacksmith var. Reis bizim silahı upgrade'lesene. Koydum. Tık tık tık. Bunu da koyacağım. Bakın. altı yüz gold. yedi tane şu dandikten. dört tane maviden bin iki yüz oldu. üç K dört tane de sarı. Yani olması bizi zaten uçurmayacak. Weapon Mastery'i de fullledim. Bak tamam, yirmi iki level'ız. Buna gidebiliriz dedim. Başka da şu an için zaten zindan yok. Görevimiz zaten bir tane bitirdik mi görev teslim edeceğiz. Siz mesela ne yapabilirsiniz? Yan görev yapabilirsiniz. Mavi ünlemler ki sağlıklı olan o. Veya bir tane zindan bulup o zindanı devamlı farmlayabilirsiniz. Görevleri yapabilirsiniz. Yanda etrafta gezip eventları yapabilirsiniz. Veya şu an bizim çarımızın olduğu gibi overpower'sanız. Gerçi on üç level'lık bir overpower'ımız olduğunu zannetmiyorum. Merakımdan gideceğim ben şu an oraya. Veya mola verebilirsiniz on beş dakika dediğim gibi. Yani çok dert değil bunlar, size çok geriye atacak hamleler değil. Ben zindana gideyim. Bakalım ne olacak. Evet, ışınlandık. Çantamızı zaten boşaltmışız. Üzerimizde soket moket hiçbir şey yok. O zaman hadi zindana doğru gidelim. Ya bir event'a denk gelemedik. O da garip. Aha, geldik. Hemen zindan önüne koymuşlar. Güzel yapmışlar. Nice. Bu arada H P potumuzun az olması biraz üzücü oldu. Neyse, elit geldi. Hemen ondan aldık potumuzu. Oo. Nice. Mastery'li bir şekilde bitirdik. Çok güzel. Evet, zindana da geldik. Giriyoruz zindanımıza. Evet, bakalım otuz altı level zindanına yirmi iki level'da geldik. Bakalım mobları nasıl kesiyoruz. Hemen burada biraz dikkat etmeden oynuyordum. Dark Shroud'la Shadow Movement'a. Burada biraz daha kaçırmadan oynamaya çalışacağım.
Yani mobları kesiyoruz ama Uber değil. Yani Inquisitor. Oo. Yapma Volkan. Level'ımız geldi. Güzel. Şu an biraz fokus olmam gerekiyor. Çünkü malum arada on üç level fark var. on üç level üstünü daha bu level'da kesiyor olmak bence büyük bir lüks. Ama tabii Legendary Power'larım var diyeceksiniz. Olacak. Ölmek için çok gencim sanırım. Bu arada Mastery'yi tamamladığımızın farkında mısınız? E S, E S, E S. Ya bir tane. Sonunda yani. Şarj attım, geri yaptım. Imbuement'ımı bastım. Uf, ne vurdu be. Yat aşağı. Sizce de gerçekten keyifli değil mi? Hani vurduğunuzu hissettiriyor çünkü. Imbuement'ımı bastım, saldırıyorum. Nük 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 nük. Hemen kaçış yok. Kaçış yok. Hemen onu yatırdık aşağı. Bir kaldı. Güzel. Oo, buraya buffsız geldik. Kötü oldu bu. Şöyle yanına koşarak geldim. Selamun aleyküm. Imbuement'ım geldi. Onu bastım. Shadow Step'imi bastım. Sol klikle bayılttım. Güzel. Mont şantaj derler. Böyle aşka montaj derler. Allah Allah. Böyle içinizden geçe geçe. İşte Gladius geldi. Artı doksan sekiz. Close ve Vulnerable veriyor. Aman Allah'ım, bu bizi var ya fırlatacak. Kuslanmam lazım şuraya. Boss'a mı geldik? Boss'a mı geldik? Boss'a geldik. Oo. Selamun aleyküm. Ulan be, gerideydik. Bir iki saniye kötü oldu. Uuu, unuttum ben. Bu kadar level farkı olduğunu unuttum. Patır kütür saldırıyorum.
Şu an hatamın ne olduğunu anladınız mı? Hatamın ne olduğunu anladınız değil mi? Yani inanılır gibi değil ya. Boss fight'ını yani köylü gibi oynadım resmen ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Diyorum niye bu kadar zor, level'dan dolayı? Hayır, level'dan değil, taktik bilmediğinden dolayı. Evet, gidelim görevimizi verelim ve yirmi dördümüzü olalım. Evet, ne alıyoruz? Buna? Ha. Hoppa, yirmi dört geldi diyorum bile. Evet, hemen şunu silahıma koydum. Sonunda bir yeşil düşürdük. Cooldown reduction var. Life regen, maximum life. Ya benim kafamdan iyi takalım. Lan bir Shadow Beam düşüremedim. Bu, bu ne bu? Bu, bu? Bunu da saldım. Bunları saldım. Bunu da gönderdim. Bunu da gönderdim. Çantamızı boşalttık. Ne? Bakalım şimdi ne yapıyoruz? Ne durumdayız? Yeni zindanlar gelmiş. yirmi dört level chapel var. Zindanımız hazır. İkinci zindanımız hazır. Üçüncü zindanımız hazır. Dördüncü zindanımız. Ee, bu ne? Gathering Legion gittik. Bunu da yaparız. Daha demin otuz altı yaptık. Gathering Legion Event'a gitmek istiyorum. Oranın bir üç wave'ini bitirdiğimizde alacağımız total X P çok merak ediyorum. Evet. Legion Event'a doğru da geldik. Hemen ateşimizin başına gidip burada partiye alıyoruz. Invite'larımızı atalım. Partimizi fullleyelim. Koyamadık. Customize. Link. Bu da en yüksek paketi aldığınızda size emote olarak veriyor. Gelmedi. Tekrar attım. Yine aynı adama mı attım acaba? Şöyle göstereyim onu da.
Greetings.
Partiye geldi ama güzel. Tamam. Partimizi fullledik. yedi stack oldu. Güzel. Oo süper. Üstünden geçiyoruz mobların. Bu sefer büyük ihtimalle üç wave'i de tamamlarız. üç, bakalım yirmi dördün başında geldik buraya. yirmi beş olabilecek miyiz? Hemen bunu ben bir tek solo deniyorum. Kaç level? yirmi beş level. Parçaladım solo. Çok güzel. Aynen öyle. Hemen keselim. İki Jack'le beraber kesiyoruz. Jack'cim, ben de senin durumundaydım. Ama sen şanslısın ki böyle bir partiye denk geldin. Ben ilkinde böyle bir partiye denk gelememiştim. O yüzden ilk turda bitmişti. Boss'u kesiyoruz şimdi. Evet. Sınırsız enerjinin güzelliğini gördünüz mü? Keşke böyle bir D P S meter tarzı bir şey olsa. Kimin ne vurduğunu gösterse. Kim ne kadar katkıda bulunmuş mesela. Hemen, hemen seni patlatıyorum.
Birinci gitti. İkinciye geldim. Atak speedimiz o kadar az ki karakter ıh ıh diye vuruyor resmen. Güzel, bunu da kestik. Boss açıldı. Hemen parçalıyorum boss'u. Gerçekten parçaladık. Nice, nice. Bu turu da bitirdik. Hemen onu da hallediyoruz. Gayet güzel. Şöyle bir dash attım. Bir shadow step attım poison'dan çıkmak için ama yine de içindeyim sanırım.
Listen up, I ain't playing around.
I ain't playing around.
I shed blood, sweat, and tears, and I made my rounds.
I made my round.
I'm bad as ooh, there's no stopping me.
No stopping me.
Get out of my way, I'm like a runaway train flying at a supersonic speed. I got what you want.
I got it.
G G. Evet. Ya bir buçuk zindana ışınlanacağım. Yakın olana gitmeyi tercih edeceğim. O zaman zindanımıza doğru yola çıkalım. Evet, event bulduk. Tabii ki de event'a katılacağız. Hem item upgrade alıyoruz hem güzel X P alıyoruz. Yoldan geçerken böyle kıtlıyoruz X P gördüğünüz gibi. Item... Şunu açabiliriz. Bu arada bunu açmayı size göstereyim. Bu N P C'ye geliyoruz arkadaşlar. Haritada şekli bu. Altın. En aşağı iniyoruz. Whispering Key var. Bir tane aldım. Hatta bir tane daha alayım. Bir tane daha görürsem açarım. Şimdi buradan mesela bir sword alabiliriz. Bir Legendary için zorlayacağım. Ve aldık Legendary'yi. Bakıyoruz. Daha da harcamayacağım. Close var. Critical Strike Damage var. Core var. Dördüncü özelliği de var. Gerçekten bunun yetmiş beş level ve üzerinde düşürün. yedi yüz elli ile sekiz yüz on item power arası olsun. Biz. Bakın direkt best in slot. Daha iyisi yok. Gerçekten çok güzel çıkmış şansımıza. Bunun şerefine bir zindan atarız. Ondan sonra da bu bölümü tamamlamış oluruz. Neyse. Aldığımız anahtarla da bunu açıyoruz. Aslında çok dert değil, basayım. Ben zaten varmış. Gerek yok. Ben geçiyoruz. Tabii bu kestiklerimiz zaten şu an Tree. Şunu atlayabiliyor muyuz? Tabii ki de atlayabiliyoruz. Okey bence yani şu an. Bless you dedi. Seni de bless you. Yine her zamanki gibi tam bir Adrosteia şansıyla karşı karşıyayız. beş altı kere trylayana kadar kesip gelip hemen açabilirsiniz. Şu bir tık iyi olabilir. Evet, event başladı. Şimdi şurayı bir havaya uçuralım. Uç kebelek uçmak ne demek? Ona Butcher. Oo, bölümün sonunda buna denk gelmemiz müthiş olmadı mı? Bakalım karakterimiz ne kadar sağlam derken zaten şu an Allahümme salli çıldırdı. Kafayı yedi.
Yallah. Yallah yallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi müthiş oldu Butcher'a denk gelmemiz. Tier bir olsun iki olsun hiç fark etmez. Rogue'ye siler affetmez. Ne kadar rahat kestiğimi gördünüz değil mi? Bir iki potu abandım. Yerdeki potu almayı düşündüm ama ihtiyacım olmadı bile. dörtteyiz. Hızlıca yardırmaya çalışıyorum şu an. beşi tamamladık. on. Umurumda değil dediğim de sandığı bırakıp gitmişiz bu arada. Allah'ım yarabbim. Hiçbir şey var. Oo. Evet. Bir katliam daha yaşandı. Biz bunu niye alamadık? Patlamada öldük çünkü. Aşağı öldük diyorum. Knockback yedik. Zindan. Boss fight'ına gidiyoruz. Bakalım ne kadar hızlı bir şekilde nükleyip öldürebileceğiz. Bilerek çıkmıyorum poison'ın içerisinden. Karakter kaldırıyor çünkü o kadar tankiyiz. Ve gördüğünüz gibi gayet kısa bir süre içerisinde. Whisper doldu mu? Dolmadı. O zaman Town'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir yirmi beş level arası olan serimizin sonuna geldik. Bu aralıkta bu build'in olmazsa olmaz legendary'lerini taktık. Kendimizden on iki on üç level yüksek zindan tamamladık. Butcher'la karşılaştık. Bu büyük sürpriz oldu ve çok da güzel oldu. Bu build'imizin sağlamlığını da görmüş olduk. Sadece zindan grind'den ziyade farklı metotlar göstermeye çalıştım. Legion Event katıldık, Tree of Whisper görevi yaptık, normal event'lara girdik, karakterimize uyguladığımız Twisting Blade build'inin gücünü gördük. Bu gücün ne kadar zorluğu kaldırabildiğini ise gayet net görmüş olduk. Diablo dört için sıra dışı bir seri çektim. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız eğer bunu yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.